Gel.
Telefon kayıtları tamam komiserim.
Ver.
Mithat Ateş'le sıkça görüştüğü tespit edildi.
Mithat Bey ifadesinde bunların şantaj ve tehdit telefonları olduğunu söylemiş. Hmm. Bu ilk sıradaki numara kime ait?
Semih Ayrancı'nın kız arkadaşı. Mithat Ateş'in şirketinde sekreter olarak çalışıyormuş. Zeynep Sönmez'in sekreteriymiş. İki hafta önce işten ayrılmış. Evinden alındı, merkeze getiriliyor. Dün gece bir numara gizlenerek aranmış. Ama numarayı tespit ettik. Bugün de telefon kapalıyken yine numara gizlenerek aranmış. O numarayı da bulduk. Şu efendim. Kartı bu telefona taktık. Ama daha arayan olmadı.
Ver bakayım şunu bana. Bugün arayan numara bu muydu?
Evet efendim.
Tamam.
Bir tane malları yükledim abi.
Eyvallah.
İrsaliyeni imzala da yürü hadi.
Hı hı. Bu kim ya? Alo.
Alo.
Buyur.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Semih.
Kim?
Semih, Semih.
Yanlış çevirdin herhalde. Ben Semih diye birini tanımıyorum.
Beni aramışsın bugün.
Yanlışın var arkadaşım. Semih Memih tanımıyorum ben. Aramadım kimseyi.
Affedersin.
Eh. Affedersen bir daha yaparsın. Tövbe tövbe. Ver. Al.
Eyvallah.
Şunu da al.
Tamam.
Hakkı, dolapta kola mola bir şey yok mu oğlum? Getiriver. Yolda durup almayayım şimdi.
Var abi. Ya abi, senin şu telefonu bir daha verir misin? Sabah konuşamadım. Bir çevireyim bari. Belki şimdi açılır.
Al aslanım al.
Arkadaşı arayacağım. Senden başkasından da isteyemiyorum abi.
Al ya konuş.
Sağ olasın abi.
Alo.
Hı.
Benim ben, Mustafa.
Tanıdım.
Sabah da aradım açılmadı.
Ha.
Şimdi sen arayınca konuşayım dedim.
İyi.
Ne o? Konuşamıyor mu aslanım?
E işte.
Akşam buluşalım.
Tamam.
Bana bak. Bu sefer de kelek atmaya kalkma, fena yaparım ha. Duydun mu lan beni?
Hmm.
Tamam o zaman. Akşam kimseye söz verme, arayacağım.
Bu numarayı takibe alın. Hemen.
Derhal komiserim.
Nerede olduğu tespit edilsin. Çabuk!
Hemen.
Çabuk!
Tamam.
Buyur abim.
Sağ olasın. Hadi bakalım, yolcu yolunda gerek.
Bu sefer nereye abi?
Konya'ya.
Hadi yolun açık olsun. Yavaş sür, dikkatli ol. <laughs>
Eyvallah millet.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah, güle güle.
Yolun açık olsun.
Ay, üstüme döküldü.
Dur peçeteyle alalım hemen.
Hayırdır, kimi arıyorsun? Kızım bırak çocuğu, sık boğaz etme.
Ya saat kaç oldu? Niye gelmiyor hala? Anlatacakları vardı.
Efendim?
Halil neredesin sen? Hala Zeynep'le misin?
Yok. Yalnızım bir tanem, evdeyim şu anda.
E ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Şey, e, geleceğim şimdi.
Halil bir şey mi oldu? Ne olur söyle.
Yok yok canım. Vallahi bir şey olmadı.
E biz başladık yemeğe.
Yok ben tokum Menekşe. Bir şey istemiyor canım, yemeyeceğim.
Halil, iyi misin?
İyiyim iyiyim aşkım benim. Geleceğim birazdan. Sen merak etme.
Tamam.
Ben eve gidiyorum.
Gitme kızım oraya.
Ya Halil'e bir şey olmuş, söylemiyor bana.
Ne olacak kızım? Otur.
Bir haber aldı belki de, bana söylemiyor. Gidiyorum ben.
Hay Allah, dur bari yalnız gitme.
Yalnız yollar mıyım nene, ben götürürüm.
Hadi çabuk ol.
Beni bekle.
Şşş. Hasan, korkutma çocuğu.
Cimcime sen nereye? Otur bakayım.
Kötüsün sen.
Şebnem, çok ayıp ama. Hadi yemeğini ye bakalım. Hadi.
Oo, gel bakayım böyle, gel gel. Gel aslanım benim koçum, gel. Yürüyüm ben seni, yürü. Bir de öpücük ver. Ha? Öp bakayım babayı, öp bakayım.
Ya baba.
Öp.
<laughs> Gıdıklama, ben seni döveceğim.
Oh. Gel bakayım. Oo, oo, oo. Gel bakayım şöyle. Gel gel.
Buyurun. Emir Bey, Mithat Bey geldi.
Hadi oğlum, benim işim var biraz, sonra oynarız, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Otur lütfen.
Halil, ne oldu sana?
Durmadı, ne yapayım?
Halil ne oldu? Canım.
Menekşem.
Canım. Canım neyin var? Benimle ilgili bir şey mi? Benim yüzümden mi Halil?
Yok, yok.
Bütün hayatım yalan üzerine kurulmuş. Her şey kocaman bir yalanmış. Her şey insafsız, kötü bir yalan. Bildiğim, inandığım her şey yalanmış.
Halil.
Bir tek sen varsın gerçek olan. Tek doğrum sensin Menekşe. Tek doğrum sensin. <laughs>